Hepinize selam arkadaşlar. Ben Özgün Görkem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle Ataç'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Woo! Şimdi geçen bölümü eğer izlemediyseniz şurada gördüğünüz kartlardan bir tanesini tıklayıp geçen bölümü izleyip neler yaptığımı görebilirsiniz. Bugün elimizde tam 1065 TL var geçen bölümden kalan. Bugün bu parayı katlamak bizim için birazcık daha kolay olacak. Çünkü ilk videoda da size söyledim, fazla parayı katlamak daha kolay ama az parayı katlamak birazcık daha zor oluyor. O yüzden bugün bir tık daha kolay olacak. Bir dahaki video bir tık daha kolay olacak. Bir dahaki video bir tık daha kolay. Bir de böyle olacak. Anladınız siz. Şimdi 1065 TL'miz var ama benim parayı katlayabileceğim en iyi yollardan birisi al sat. Yani biz böyle düşündük. Bugün olabildiğince böyle harabe, böyle kötü bir şey alıp daha iyi hale getirip satarsak iyi kar edebileceğimizi düşünüyorum. Bu kulaklık olabilir. Kulaklık biraz zor olabilir ama bilmiyorum. Daha sonra ne olabilir? Herhangi bir scooter olur, bisiklet olur, ne bileyim bir sürü şey olabilir yani. Bu yüzden Letgo'ya gireceğim. Biraz Letgo'da takılacağım. Hemen geçelim videoya. Hadi.
Şimdi hemen eve geldim. Letgo'da birkaç tane ilanı da gözüme kestirdim. 1000 TL'nin hepsiyle ürün almak mantıksız çünkü aldığımız ürünü bir taraftan yenilememiz lazım ve bunun için de biraz para ihtiyacımız var. Letgo'ya baktığımda paramızın yeteceği birkaç şey vardı. Tesbih, kask, gramofon. Evet, gramofon. Ben de gramofonun ne olduğunu bilmiyordum. Bir müzik aletiymiş ama yenilemek biraz zor gelebilir. Bu yüzden ondan vazgeçtim. Kask ise çok mantıklı gelmedi açıkçası. Tesbih almaya karar verdim diyecekken aralardan bir tane daha ilan gördüm. İşte bu bisiklete. Bisiklet tam 1000 TL ama belki fiyatı indirebiliriz. En azından bir 700-800 TL'ye alsak, 200 TL'de masraf yapsak belki çok daha iyi fiyatlara satabiliriz. Çünkü bayağı tozlu mozlu berbat duruyor ama onu iş görecek hale getirebiliriz bence. Bir deneyelim bakalım şansımızı. Hadi çıkalım.
Evet, şimdi geldik galiba burası. Bir bakayım hatta konuma. Tamam, okey, burası gösteriyor. Bir arayayım hatta. Bir saniye. Şu kapıya gidelim de bir. Alo, biz geldik, senin önündeyiz de. Bizi alma şansınız var mı? Burada güvenlik falan var da. Aa dur, geliyor. Kanki yarkın değil mi? Tamam, geldi abi bu arada. Kanki. Geçebiliyorum değil mi abi?
Gel içeri gel.
Hı, tamam. Ne yapıyorsun kanka? İyisin.
İyi ne olsun, çok şükür.
İyi, sana mikrofon takayım dur.
Kanka gelin sizi otoparka indireyim. Bisiklet aşağıda aynen.
Otoparkta mı bisiklet? Sen bisikleti kullanmıyorsun hiç.
Hiç kullanmıyorum, yatıyor. En son halini ben bile hatırlamıyorum, öyle söyleyeyim sana.
Niye satıyorsun peki?
Ya boş yatacağını elden çıksın diye satıyorum.
Satayım dedim.
Ya bir beklentim yok.
Okey. Şey, fotoğraflar da bayağı kötü duruyordu bu arada.
Ya biraz eski ve bakımsız yani bayağıdır.
Hala hiç
En son ne zaman bindiğimi hatırlamıyorum, öyle söyleyeyim sana.
o kadar.
O kadar eski yani. Sence bunlardan hangisi ilana koyduğum? Tahmin edebilir misin?
Kanka ben gördüm zaten ya ilanda. Şuydu. Bu değil mi? Kanka bu bisiklet biraz...
Bak ben bunu böyle bırakmamıştım. İlla ki arabayı park ettiğimiz zaman gelip bakıyoruz da. İlandaki bisiklet bu.
Kanka lastikler falan gitmiş. Şey gitmiş.
Ya İlla ki bir bisikletçi gitmesi lazım bir.
Tabii canım, bisikletçiye zaten %100 götüreceğim bunu da. Bakayım hasarlarına bakayım yani en azından. Kanka bak açıkçası lastikler şu an gidik. Zaten pislikten ölüyor. Burada normal tozlanmış yani. Ön fren yok. Arka fren. Kanka zaten hepsi paslanmış, bunlar değişecek gibi ya. Yani çok eksik var aslında yani.
Var var biliyorum.
Onlara bakmak gerekiyor yani.
O zaman 800'le anlaşalım.
800. 800 fazla kanka ya.
800, 700 diyeyim son olsun, orta yola Tamam.
Ya elini sıkayım, elini sıkayım ama 800'e anlaşmam.
Tamam, aklındaki fiyat ne?
Bence bak bir dışarı çıkalım çünkü kamerada tam gözüksün istiyorum. Bir dışarıda dış gözle bakayım çünkü biraz eksik var yani şu anda bisiklette. Zaten bak aynen ya bir bakalım, ona göre kesin bir karar verelim, olur mu?
Tamam, pazarlığa dışarıda mı devam edelim yani? Tamam. Zaten ben bunu her halükarda sana bugün satacağım. Yani bunu Eksik ve aynen elimden çıksın kafasındayım.
<laughs> Yani elimden çıksın da nasıl gidiyorsa gitsin. Tamam süper. Çok iyi yakalamışız.
Ne eksik ne fazla yani.
Tamam çok iyi yakalamışız. Tamam o zaman bunu yukarı çıkartalım baba.
İkimizin de gönlü olsun kısacası.
Okey tamam yukarı çıkartalım bunu.
Gel abi.
Yukarıda tekrar bakalım. Çünkü burada şimdi tam göremiyorum ne eksik ne değil. Çünkü tozdan ölüyor bisiklet. Kanka bu arada ne zamandan beri bilmiyorsunuz?
Ya yaklaşık bir 5-6 senesi var diyebilirim sana.
5-6 sene.
Evet.
Yani zaten o kadar şey ki böyle gün ışığına çıkınca bayağı kötü duruma geldi gözümde de. Yani sen şimdi 700 mü diyorsun?
700 dedim. Senin teklifin varsa.
Yani kanka bisiklet güzel bu arada. Yani kötü bir bisiklet değil ama dediğim gibi o kadar bakımsız kalmış ki yani üzerinde böyle örümcek ağları falan, her yer paslanmış, zincir çalışıyor mu çalışmıyor mu belli değil yani. Belki bir anda kırılacak falan.
Ben ne desem sen hep fazla diyorsun ama.
Ama öyle. <laughs> Değil mi? Yani şeyden dolayı diyorum bak. Vites çalışıyor mu çalışmıyor mu belli değil daha. Üzerine fren tutmuyor. Üzerine lastikler zaten gitmiş. Bana fiyatı indirmen lazım. Ben çünkü bunu alacağım yaptıracağım da. Öyle düşünmek lazım bir taraftan. Ya bana...
O zaman 600 diyeyim sana en son oluru. 700'den 600'e düşeyim.
Ya valla güzel dedin 600 de. 600, 500.
Öldürme sen de fiyatı o kadar.
Gel orta tamam ama ortada zaten hiç kullanmıyor musunuz? Ortada buluşalım ya. Sen de en azından benim videoya biraz güzel dedin de.
Ben seni zaten kırmayacağımı, elin boş göndermeyeceğini söyledim. Orta yol 600 de mi kurtarmıyor? Okey değil.
Yani 600 de işte ne kadar tutacağını bilmiyorum ki. Gel 500 anlaşalım.
Öldürdün ama 600, 6, ben 600 diyeyim.
500 zaten 500 bak 500 anlaşalım.
100 liranın lafını yapma ama ya.
Sen 600 diyorsun ben 500 diyorum.
Evet.
Hadi gel 550 anlaşalım.
550, tam 550 anlaşalım, sıkıntı yok.
Tamam anlaştık. 550 okeyiz.
Elini boş göndermeyeceğim dediğim için 550'ye bırakıyorum sana.
Tamam adamsın vallahi teşekkür ederim.
Eyvallah.
Yarkın tanıştığıma gerçekten memnun oldum.
Ben de memnun oldum kankam.
O zaman ben bu bisikleti eyvallah bisikleti alayım.
Hayrını gör diyeyim, güle güle kullan diyeyim, ne diyeyim. Aha gitmiş faha kalmış ama.
Tamam o zaman ben bunu götüreyim arabaya. Arabaya koyayım.
Nerede araban?
Şu çapraza koydum dışarıya.
Tamam ben güvenlikle konuşayım, arabayı aşağı al. Otoparka alalım. Orada yükleyelim.
Tamam. Aa süper olur. Tamam okey. Bu benim bagaja sığar herhalde ya. Dur bakayım koltukları falan indireyim. Ben sokayım şöyle.
Sok abi.
Hoppa.
Gönder. Aman.
Zil çalışıyormuş onu görmüş olduk. Aa kapandı. Tamam şöyle 200, 200, 400, 500. 500 kaç dedik?
550. 550'de anlaştık şimdi kadar.
50 mi dedik? Ama şimdi paranın tam önünde de bir ticaret dönmez mi? 500 falan. 50 lira, 50 liradan kim ölmüş kim kurtulmuş yani. Ya yardım et.
550 anlaştık ama şimdi sen de böyle yapma.
<laughs> Yardım edin.
O kadar mı?
Ya hadi tamam 550 olsun ya da.
Tamam tamam. Tamam.
Okey mi?
Okey. O 50 lirayı da...
Eyvallah tamam. Öyle bir söyledin ki kanka.
<laughs> Hayır hayır hayır.
<laughs> Ayıp oldu yani. Tamam. Eyvallah anlaştık o zaman.
500 okeyiz. Eyvallah.
Kanka çok teşekkür ederim valla bir tanesin.
Tanıştığıma memnun oldum kanka.
Eyvallah ben de memnun oldum. Özgün zaten söyledim sana.
Biliyoruz. Biliyoruz herkes ya, biliyoruz.
<laughs> Eyvallah.
Eyvallah.
O zaman senin mikrofonunu alayım artık. Bizim yollarımız ayrılıyor çünkü seninle.
Abi al sana zahmet.
Teşekkür ettim. Allah'a emanet, kendine dikkat et.
Dikkat et, görüşmek üzere.
Eyvallah. Haydi görüşürüz.
Dikkat edin.
Bisikleti bence çok iyi bir fiyata aldık. Allah'tan çocuk iyiydi yani Yarkın, sağ olasın Yarkın. Buradan sana tekrar teşekkür edeyim. Şimdi bisiklet gerçekten çok pis ve bakıma çok ihtiyacı var. Hemen bisikleti bir yıkayayım. Bir ne eksik ne tam onları bir görelim. Ondan sonra hemen bir bisikletçiye gidip fotoğraflarını çekip Letgo'ya yükleyeceğim. Bakalım hayırlısı, şimdi gidiyoruz yıkamaya. Yani bu bisiklet piyasasına aman aman hakim değilim. Sadece önüme çıktı satılık diye. Ondan dolayı hani ne kadara satarız yaptırdıktan sonra hiçbir fikrim yok. Ama kesinlikle 500 liradan fazlaya satarız. Bir en azından kâr edelim. 500 lira zaten Cebimizde var. Olmadı 500 lirayla farklı bir şey daha yapabiliriz. Abi şuraya bak, her yer örümcek ağı. Kolay gelsin. Şu oto yıkama için şey alacağım da ne kadar? Aynen, köpük su. 200 mü?
Otomatik.
Çok pahalı ya.
Ben yerinde olsam sadece su kullanırım kanka.
120.
Yani.
Ama bisiklet yani mahvolmuş. Görsen hani.
Ya bir şey olmaz, tazyik su hepsini geçirir ya.
Okey tamam o zaman 60 al benden. Tamam. Şimdi şöyle su aldım. Sadece su tutsan yeter dediler. Bakalım yetecek mi? Aha oldu galiba. Hemen yıkamam lazım galiba. Aa sürem oynuyor. Ulan Allah kahretsin, sürem oynuyor. Ulan motor. Ay motor diyorum, bisiklet. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim, elimden kaçtı. Bir şey söyleyeceğim. Kıyak oldu he. Baksana şuna. Tamam şu an okey, yıkadık. Şu an temiz duruyor bisiklet. Bir bisikletçiye gidelim. Bir bakalım bisikletçi ne diyecek. Birazcık şu kenardaki pislikler, bir de şu zincire baktırmak lazım. Çünkü zincir biraz hayati tehlike. Bir anda zincir falan koparsa sıkıntı olur. Ama şu an iyiyiz. Şimdi tekrar arabayı yükleyeceğim. Bisikletçiyle görüşelim. Hadi. Şimdi geldik bir tane bisikletçiye. Bunu var ya indir sok indir sok. Mahvolduk ya. Hoppa. Sakin ol reis. İyi Allah'tan yıkadık da pis değil. Bisiklet şurası bu arada. Güzel ha burası. Kolay gelsin. Abi şöyle bir bisikletimiz var. Şöyle sana getireyim.
Hı hı.
Sadece senden ricam mikrofon takabilir miyim sana?
Bak.
Tamam. Abi şimdi böyle bir şey aldık biz.
Evet. Evet. Yatmış bir bisiklet almışsınız kısaca.
Aynen yattı. Biz biraz yıkadık.
Yo, o belli.
Lastikleri şişirdim şeyde abi.
Kilidin anahtarı var mı?
Kilidin ben olduğunu yeni gördüm abi bu arada ya.
Anahtar olmadığını da görmüşsündür o zaman.
Anahtarı yok abi.
Yani onu keseceğiz.
Evet. Tamam.
Tamam.
Abi biz 500 aldık bunu.
Komik olmuş.
Daha mı pahalı abi bisiklet? Ben bilmiyorum bu arada hiç bisiklet piyasasını.
Yani 500'ün çok üstüne satılacağı kesin.
Ne kadara satılır abi bu? Ben hiç bilmiyorum yani.
Valla ben sana şöyle dürüstçe söyleyeyim. Yani şu bisiklet yapıldığı zaman 7-8'i benim gözümde var.
7000 8000. Şaka yapıyorsun abi.
Decathlon'da bu bisiklet herhalde 12-13 bin lirası vardır abi.
12-13 bin lira. Abi bu bisiklet biz bayağı iyi almışız bu arada o zaman.
Ama masrafı var. Yani her ne şekilde olursa olsun masrafı var.
Ne kadara masrafı var abi?
Şimdi iki tane gördüğüm kadarıyla iki tane fren telini değiştireceğiz. Vites tellerin keza aynı şekilde değişecek. Yani bunları değiştir dersen bu elciklerin bu kenarlar yırtılmış yani. Sonuç itibariyle bu değişse daha güzel görünür ama görünmez yani.
Satarken daha iyi olur aslında bizim için.
Bir sorun yaratır mı? Bence yaratmak küçücük bir yer yani. Bir ayna takılmış buraya. Ayna takıldığı için burası kesilmiş zaten.
Okey abi.
Durum bu.
Zincir falan değişecek mi abi?
Yok. Zincirinde hiçbir şey yok ki. Neyi değiştireceğim? Bak mesela o ön jantın güzel bir yamuğum var. Görüyor musun? Jantın ön jantında bir yamukluğum var.
Böyle gidiyor abi. Kenar yamuk yamuk gidiyor.
Bilya, furş bilyasında bir boşluğum var.
Yani o bakımları yapılacak. Ufak bir boşluğum var. Bu kilidin vurmuş olduğu bu. Hani kilidin yapmış olduğu bir iz.
He.
Onu bakalım.
Onu sildim mi geçer abi. Şey şu amortisörde falan bir şey var mı?
Yok. Ona
Bir de abi şu şeyleri ne yapacağız? Buralar hep böyle paslanmış.
paslı yerlere bir şey yapamazsın.
Paslar kalacak mı hep?
Ya şunlar kalmayacak. Bunları biz değiştirdiğimiz zaman bunlar değişecek zaten.
Şu bunları mesela şu şeyleri falan filan hep paslı ya abi.
Onları elinden geliyorsa ister boyarsın, istersen şunları tel fırça dediğimiz tel fırçayla temizleyebilirsin.
Tamam. Böyle şey yapalım. He tamam okey abi.
Yani sonuca gider. Tertemiz çıkar onlar. Veya atıyorum yeni vidayla değiştirirsin. Bir akordum var. Fren vites tellerini değiştir. Bir de ön fırça yatağındaki boşluğu alınacak. Başka bir şey yok. O kadar.
O kadar. Peki.
Ha ne çıkacak?
Aynen. En önemli yer abi.
Ha ne çıkacak? Güzel.
Ne çıkacak? Abi şimdi bak ben sana şunu da söylemek istiyorum. Ben şimdi bir video çekiyorum.
Hı hı.
Videoda bir ataç aldım abi. Atacı ben çevirdim. 1000 lira yaptım. 1000 liraya gittim. 500 lirasını buna verdim. Kendime bir tane bisiklet aldım böyle.
Hı hı. Şu an 5000 liran oldu.
Şu an 5000 liram olmadı abi daha.
Olacak, belki fazlası olacak.
Olacak ama şimdi ben masraf ettiğim zaman benim bu kadar param var. Şimdi bunun arasından harcamam gerekiyor abi. Çünkü benim bu kadar param var.
Ya 500 liram var diyorsun yani.
Aynen. Hani abi şimdi öyle bir şey, hani öyle bir şey yap ki abi bana.
500 liraya çıkamazsın o işte. <laughs> Çıkamazsın.
Ben böyle hani satabilecek duruma geleyim sadece yani. Hani hepsini yaptırmak zorunda değilim.
Ha seni kurtaralım diyorsun kısaca.
Satacak kıvamı gelse aynen şu paraya beni kurtarsın abi. Bana yeterli ya bu.
Bu arkadaşların madem böyle büyük bir parası yok.
Bu kadar paramız var abi.
Ha, harcayamıyorlar. O zaman bu paslı yerlerden seni kurtaramayacağız anlamına geliyor ama.
Peki frenler çalışıyor mu abi?
Çalışıyor ama zayıf, pabuçların zayıf.
Bu kötü oldu ya.
Tamam, ayar yapacağız abi. Ne yapıyorum? Bütün frenleri, vitesleri güzelce ayarla. Ön jantı sök bana ver. Gerisini çözelim.
Bugün hallolur değil mi abi?
Yapacağım şimdi.
Tamam süpersin abi sen ya.
Ne kadar? Saat kaç bu arada?
Abi saat 8.30. 8.30 olmuş, sabahtan beri çekiyoruz vallahi.
O zaman hızlı olacağız.
Normalde şu an bunun sıfırı 12-13 dedin abi. İkinci eli 8-9 civarı. Ben 5-6'ya falan hızlıca çıkartırım elimden.
Aynen öyle. Başka bir şeye yer açarsın.
Abi çok iyi olur aynen. Ben bunu sahibinden o zaman satayım.
Birçok yerde.
Birçok yerden let's go. Sahibinden ne varsa her yerden koyayım satayım.
Yani let go.
Okey tamamdır abi. Peki yaptığın işlemlerin hepsi ne kadar tutuyor abi?
Bunun yaptığım işlerin hepsi sana 500 lira.
Cebindeki bütün para. <laughs> 500 lira mı?
Yok
Abi 500, 2, 3, 4, 450, 460, 470, 480, 490, 500.
500 lira bir ücretim var.
Buyur abi. 5 liram kaldı sadece.
Yol param varsa sıkıntı yok derler ya.
Abi buna bineceğim gideceğim şimdi. <laughs> Neyse ben bu 5 lirayı hep saklayacağım.
Yani şöyle diyeyim, Türkiye'mizde sonuç itibariyle alım gücü belli. Güzel, temiz bir ürün her zaman müşterisi var. Ne diyeyim?
Eyvallah teşekkür ederim abi tekrardan. Bir tanesi elinize sağlık.
Görüşmek üzere.
Bisikletimi alabilir miyim? <laughs> Oraya koydunuz. Satmıyormuşum değil mi? Ben alıyormuşum. Seri bitti diyormuşum.
Yok ya, satarsın.
Artık bir de şey lastiklerde patlak falan yok değil mi bu arada?
Yok.
Her şey sağlam yani.
Yok.
Görüşmek üzere sağ olun.
Abone olun. Bir şey söyleyeyim mi? Yılan gibi duruyor ya, yılan gibi. Vallahi yılan gibi duruyor. Markasına çekelim. Markası iyi bir şey herhalde. Şimdi fotoğrafları da çektik. Her şey bitti. Karanlık oldu. Hemen bir Letgo'ya atalım, reklam basalım. Ne kadar hızlı satarsak o kadar iyi. Tamam hadi gidelim. Bunu tekrar yükleyeyim. Üçüncü güne geldik. Sadece bir tane ciddi alıcı var. Diğerlerinin hepsi fasofiso, işte gerçek bisiklet mi falan filan dediler. Bugün beni arayacakmış. Ya bir saat içinde falan büyük ihtimal arar. Aradıktan sonra da gelecekmiş mesajlarda öyle söyledi. Bakalım. Bekliyorum. Telefonu bekliyorum. Yemin ederim 3 gündür şu bisikletin satılmasını bekliyorum. Beyaz Gürültü. Onun ismini Beyaz Gürültü koydum. Beyaz Gürültü bugün gideceksin. Şu an arıyor.
Alo.
Heh, merhabalar.
Başkan selamünaleyküm.
Aleykümselam, merhaba.
Bu internetteki ilanın için aramıştım bisiklet. Müsait miydin?
Evet buyur kral.
Başkan ben şimdi bisikletine talibim. Bayağı beğendim.
Ha,
Herhalde dediğinin dışında da ekstra bir şey olmadığını düşünüyorum. Yazmışsın oraya her şeyi.
yok yok, zaten yazdığım gibi fiyat falan aynı. Ben hızlı gitsin diye aslında birazcık daha fiyatı kırdım. Normalde 8-9 biliyorsun piyasası. Hatta
Ya vallahi çok bakamadım ama bisikletini beğendim. Bir de yakınım sana biliyor musun? Ben çalışıyorum ancak 9-10 gibi müsait olabiliyorum.
tamam. Bir saat sonra falan müsait olursunuz o zaman.
Yani aynen öyle. Ben olurum bir saat sonra. Sen de olursan geleyim bir göreyim. Bitirelim.
Tamam, ben zaten müsaitim. Bir saat sonra ben size konum atayım isterseniz siz direkt bu tarafa gelin.
Süper olur. Bir konum yollarsan bana bakayım kaç dakika yazarım sana ben.
Tamam, süpersin, tamamdır.
Tamamdır, Allah'a emanet ol.
Oldu o zaman, eyvallah, bir saat sonra görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşmek üzere.
Tamam. Nice! <laughs> Çok iyi. Tam 500 liraya aldığımız bisikleti şu an 5000 liraya satıyoruz. Farkında mısınız? Harbi başardık he. Gerçekten başardık. Bir saat sonra gelecek. Şu an saat 8.30 falan. Of. İnanamıyorum ya. Kaç gündür bunu bekliyorum bir de. Benim beyaz gürültü gidiyor. Özleyeceğim seni beyaz gürültü. Şimdi satış vakti. Let's go. Evet. Beyaz gürültümüz gidiyor. Şimdi şurada falan bekleyelim. Şöyle bineyim ya biraz. Gidiyorsun lan. Seninle güzel anılarımız oldu 2 günde. Aha. Bekliyoruz hala. 10 dakika oldu. Ha geldi herhalde. Bu mu? Tamam bu herhalde. Dur bakayım. Şöyle alalım da düşmesin ya. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sana bir mikrofon taksam rica etsem.
Olur. Ama yüzüm gözükmezse sevinirim.
Ya şey YouTube videosu ya bu arada. Sadece YouTube videosu.
Ya tamam, problem değil ama yüzüm gözükmezse sevinirim.
Tamam, okey. Yüzünü blurlarsak olur değil mi?
Olur, sıkıntı yok. Sesim çıksın, yüzüm çıkmasın.
Tamam, eyvallah. Teşekkür ettim.
Rica ederim.
Şöyle bisiklet bu.
Ha, bu mu kanka?
Aynen. Bak istersen biz şeyi ya falan yaptırdık.
Yazmışsın oraya da öyle tam detaylı okuyamadım.
Şunları falan yaptırdık. Ya burayı yaptırdık, burayı yaptırdık. Ya frenleri yaptırdık.
Ben sana şunu sorabilir miyim?
Evet.
Frenlerin çalışıyor.
Çalışıyor. Bak zaten kontrol edebilirsin ya.
Pedal gelişimi tamam, binerim zaten, bir kullanırım.
Vites çalışıyor. Tamam, vites çalışıyor.
Bunu çalışıyor.
Korna süper.
Korna çalışıyor aynen.
Vites çalışıyor.
Vites çalışıyor.
Zincirde sıkıntı yok.
Zinciri yağlattırdım kral. Baktım mı bilmiyorum. Hani gelirken falan bakacak mıydım bilmiyorum ama bu marka iyi bir marka. Normalde 10-12 bin lira falan.
Yo, biliyorum.
Hani ben zaten 5 yazdım o yüzden.
Biliyorum.
Hemen hızlıca çıksın.
Yo, yazmış olduğum fiyat güzel ama biz seninle yine bir şeyler konuşuruz.
Bir taraftan herkesin... <laughs> Tamam konuşuruz tamam.
Olur öyle şeyler bisiklet başında. Biz araba başında yapıyoruz. Bisiklet başında da yapalım. Değil mi? Olur yani.
Tamam olur. Olur olur.
Şöyle yapalım. Ben bir deneyeyim. İznin varsa.
Olur olur tabii ki. Tabii ki tabii ki. <laughs> Yaram nereye gidiyor?
Tamam, çok fazla kontrol edilecek bir şey yok.
Güzel değil mi? Yani hoşuna gitti kral.
Güzel güzel kullanışı falan süper. Şimdi.
Evet.
Güzel kardeşim. Ne yapalım? 5000 konuşmuştuk.
Aynen. Ben 5000'den inmeyeceğim de söyledim sana aslında ama.
Yani söyledin ama sünnettir. Bizim adetimizdir. Ben bunu bana 4000 yaparsın.
<laughs>
Gülme. Gülme. Gel. Gülme.
Kral 4000'e yapamam. Vallahi yapamam. Çünkü neden? Bak neden olduğunu söyleyeyim bak.
Ya iyilik yap ya. Asgari ücretten çalışan adamız.
Hayır bak neden dinle ama <laughs> kral dinlemiyorsun ama kral.
Tamam dinliyorum.
Neden olduğunu söyleyeyim sana. Çünkü ben bunu zaten pahalıya aldım. Şimdi pahalıya satıyorum. Hani ben zaten hiç kar etmiyorum. Şimdi kar edebilecek durumda olsam eyvallah satayım ama kar yok yani neredeyse.
Ama bizi de düşün. Bizi de düşün.
Kral bisiklet arabayla geldin.
Geldik buraya.
Klas bir arabayla geldin. Şimdi onun üzerine gelip şimdi bu bisikleti <laughs> ama öyle olmaz.
Ya tamam, arabayı boş ver. Araba kiralık mesela yani.
Şimdi sen bunu o fiyatı 4000'e gerçekten veremem.
Ya bisikletini beğendim.
Bisiklet gerçekten güzel ve piyasası zaten kral.
Güzel bir bisiklet.
Piyasası 8-9 bin lira. Şimdi yani öldürmeden tabii ki pazarlık yapabilirim ama öldürmemem lazım. Çünkü bunun sonrası da var benim şimdi. Bak biliyorsun video çekiyorum.
Gel 4500.
4500 fazla hocam. 4900'e vereyim.
4900'e veremezsin. Niye veremezsin? Ben yanımda o kadar para getirmedim.
Ne kadar getirdin?
Say istersen. Say. Sonra da çıtını da çıkartma. El sıkışalım gidelim.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28.
Bak direkt nakitin hazır. Balya.
Hocam tam 4800 var.
Bu kadar var. Ben 200 lira da bana verirsin de bir yakıt makıt atarız diyordum. Gel göstereyim istiyorsan. Yakıt 30 kilometre yazıyor.
Yo yo tamam inanıyorum. Tamam inanıyorum. Tamam kral 4.
Benzinliğe zor giderim.
Okey tamam 4800 okey ya.
Sen şimdi o 200'ü geri vermiyor musun bana?
Hocam 4800 zaten.
Tamam 4600'de 200'ünü ver geri. Hadi içeriye yardımcı olalım. Tamam gel.
<laughs> Eyvallah. Çok düşündüm eyvallah. Teşekkür ederim. O zaman güle güle kullan kral. Hayrını gör yani.
Teşekkür ederim.
Süper. Gitmesini de bekleyelim. Eyvallah görüşürüz kral. Tamam. Gençler, <laughs> gençler. Abi şaka gibi bir ataşla çıktığımız yolda şu anda şu kadar paramız var, şu kadar paramız var. 4800 liraya çıktık ya. 4805 çok özür dilerim. 5 liramız da evdeydi doğru, özür dilerim. İnanılmaz ya şu an, inanılmaz hissediyorum yani. Videomuz bu kadardı. Serinin 3. videosunu istiyorsanız aşağıdan abone olup like atıp yorum atmayı da unutmayın. Hatta diğer videoda neler yapabilirim bunları da aşağı yorum olarak atabilirsiniz. Hepsini okuyacağım. Sizi seviyorum, kendinize dikkat edin, öpüyorum sizi. Hadi bay.